Bu çek makinemiz.
Tamam, şöyle alalım.
Tezgah, UV tezgah makinesi. Bunun üzerinde biz ebatlı şeyleri basıyoruz daha çok. Yani 5 milim oluyor, 3 milim oluyor.
Tamam. Hı hı.
Bazen 1 santimlik bir şeye bile basabiliyor. Bu karşıdaki ROLL UV vardı ya, onun aynısının tezgah versiyonu.
Evet. Tezgah versiyonu.
Şimdi burada yaklaş istersen. Bu programda dosyaları ripliyoruz.
Hı hı.
Ripledikten sonra farklı bir programda da baskıya hazırlıyoruz.
Genelde bunların ebatları kaça kaç oluyor hocam bilginiz var mı?
Neyin ebatları?
Bunların mesela bu baskı tezgahın.
Burada biz 120'ye 240'a kadar baskı yapıyoruz.
120 240'a kadar.
120, 240.
Şimdi gel buraya göstereyim. Buradan. Şimdi her şeyin ebatı farklı ya.
Evet.
Burada bir formunu göstereceğim yakın çekimde. Kafa ölçümü yapıyoruz.
Tamam.
O şekilde farklı farklı şeyleri baskı alabiliyoruz. Şimdi kalkıyor.
Hı hı.
Altına eğil istersen. Bak şu inerken şu yuvarlak bir şey var altta. Gördün mü yani?
Evet.
Bak şu inerken şu yuvarlak bir şey var altta. Gördün mü yani?
Evet.
Oradan şimdi böyle bir şey inecek.
Tamam.
Buna gelip deyince duruyor. O ölçümü yapıyor yani. Çıktı ya mesela.
Evet.
Ha, ölçümü
Şu an ölçüm tamam.
Bu da yok ha. He? Bu da yok. Haberiniz olsun. Bu makineden bir iki kişi de var. Doğanın o bölgesinde. Haberiniz olsun.
Hı.
Bak biliyor musun hocam? Neyse.
Amerika.